İsa'dan önce 50 yılında Galya'yı, Mısır'ı ve İspanya'yı fetheden Sezar, Roma'nın adını Britanya adlı adaya kadar taşıdı.
İnanılmaz. Tanrılarla aram iyi olmalı.
Romalı askerlere sonsuza kadar karşı koyabilir miyiz?
Ha? Yine de onlara direnmeyi başaran küçük bir köy var.
Hadi artık Kudurix. Sabah oldu, köyde erken kalkılır.
Ben Lutesyalıyım. Lutesya'da bu saate kalkılmaz, yatılır. Şimdi gidin de zıbarayım biraz.
İşte bu Bey Antiklorax.
Enchanté. Hadi el sallaşalım.
Oburiks dur.
Niye ki samimiyeti o istedi. Britanya'ya gidiyoruz. Orada yepyeni Romalılar vardır. Çok çabuk döneceğiz zaten.
Londinium'a hoş geldiniz.
Britanyalılar çirkindir denmişti ama bu kız bir afet.
Gerçekten güzel. Siyah elbisesi de çok yakışmış.
Seni beğenmesini mi istiyorsun? Ona hediye al, hoşuna gider.
Galyalılar fıçıya gizledikleri bir silahla ülkeye mi girmiş?
Harika haber, değil mi cicişlerim?
Film koptu.
Tadına bakayım dedim.
Kiralık asker tutalım. Normanlar Roma'nın zaferi için her yerlerini yırtacaklar.
Toparlanın askerlerim!
Korkut bizi! Söyler misin bu cellatlık ne menen bir şey ha? Emin olun gerçekten merak ediyorum. Çünkü insan hayatta çok az bir cellatla tanışır ve büyük ihtimalle gördüğü son yaratık da o olur.